Kardeşim üslü ifadeler köklü ifadelerden 5 tane soru geleceği için LGS'de biz de çok soru çözüyoruz bunlardan. Üslü köklüyü yaparsan 5 net cepte. Başka? Sevgili arkadaşlar sana Hüdayi yolunu öğrettik cebirselde. 3 net de oradan cepte mi? Ne etti? 8. Başka? Olasılıkta iti öğrettik. Hiçbir şey yok. 1 net 2 net oradan cepte. Zaten kafadan 10 tane neti cebe attık kardeşim. O yüzden lütfen videolarımızı sonuna kadar izle. Şimdi buraya baktığımızda üçgen var, içinde K var. 20 kez kendisiyle çarpılıyor. Eğer bu şey dörtgen olursa 20 kez kendisiyle topla. Bak burası dörtgen mesela. Demek ki bunu 20 kez kendisiyle toplayacaksın. 4 bölü 5, 4 bölü 5, 4 bölü 5, nokta nokta 4 bölü 5. Şimdi ne demek bu 20 kez toplama? Sen mesela 3 artı 3 artı 3 artı 3 nedir? Hocam 12'dir. Nereden buldun 12'yi? Bak kaç kez toplamış? 4 ile. 3 ile 4'ü çarptın. O zaman burada da 4 bölü 5 ile 20'yi çarpacaksın. Çarpalım. Şunlar sadeleşti. 4 kere 4 ne oldu? 16. Demek ki bunun sonucu aslında 16. O zaman gel buraya 16 yaz. Peki üçgende olduğunda ne yapıyorduk? 20 kez kendisiyle çarpıyorduk. Yani 16 çarpı 16 çarpı 16 20 defa. Dolayısıyla burası 16 üzeri 20 değil midir? Bunu da bir toparlayalım. Şurayı 4 üzeri 2 diye yazsak 10 üzerinde 20 var. 4 üzeri 40 yapar. Demek ki B sayısı 4 üzeri 40 yazdık. Peki böyle olduğu zaman ne oluyordu? 20 kez kendisiyle ne yapıyorduk? Topluyorduk. O zaman bu da 4 üzeri 40 çarpı 20 değil midir? Evet. Baktım şıklarda böyle bir şey var mı? Yok. O zaman hemen şıkları benzetelim. Nasıl benzeteceğiz? Şimdi şu 4'ü 2 üzeri 2 diye yazabilirsin. 10 üzerinde 40 var. Çarpı 20'yi de 4 çarpı 5 yazarsın. 4'ü de 2 üzeri 2 yazarsın. Şurası 2 üzeri 80 olur. Çarpı 5 olur. Dolayısıyla 2 üzeri 82 çarpı 5 yapar. Gelirsin Adana işaretlersin. Bak soru kolay gibi gözüküyor ama zahmetli soru. Kıymetli arkadaşlar bunu hep söylüyorum size. LGS'de bu sorular tehlikelidir. Çok dikkat edeceksin. Bir işlem hatası yaparsın, gider başka bir şey işaretlersin. Veya Kardeş Matematiğin bütün videolarını izle. Bu sıkıntı ortadan kalksın. Hocam, efendim güzel kardeşim. Maalesef ben sizi çok geç fark ettim. Sınavımıza 3 gün kaldı, 5 gün kaldı, bir hafta kaldı. Ne yapacağım? Hiç merak etme. Sen de geriye doğru videolarımızı izle. 3-5 günde çok hızlı yol kat edeceksin. Bize dua edeceksin. Allah'a emanet ol.